トップ以外の選択肢がないね。
Başladılar. Oğlum çıkamıyorum çıkamıyorum. Buradan çıkamıyorum. Şuna baksana. Ben şuradan bir alayım. Şunu da ver abi. Tamam. Çok güzel. Maşallah kolektörler havada uçuşuyor ya. Herkeste para var kardeşim. Parası bir bizde yok zaten.
いろんな意見に耳を傾けるべきだ。
Yapacak bir şey yok. Gidelim de şunun ormanını çalayım ben.
計算ではこの戦いには勝てるよ。
Ne oldu lan gitti burada?
見せる。
Almış olamazsın zaten değil mi? Aldım. Buna bıraktım. Aleyna'ya bırakmakla ormana büyük bir hata ettiğinizi birazdan anlayacaksınız da. O zaman görürsünüz. Ver abi şu ormanı da. Sen ona nasıl öldün? Alev atışı mi var ki onun? Yo, ilhamla sen ona nasıl öldün peki? Güzel. Burada durumlar ne alemde? Güzel. O da düştü. Kaplumbağa burada. Buradan devam edeceğim. Buradan da kardeşim sen bana direkt e, akıllı asayı ver. Akıllı asayla başlayayım. Midday de orada var. Buradan keşke gelip kanka sen altını alsaydın. Niye oraya kadar yoruldun ki?
ケーズをチェックしよう。
Y S S sen ne yapıyorsun orada?
科学万歳。
Yani gelip bana şu anda yardım etseydiniz onu ben kestiydim ha. Dur abi. Şaka yapıyorsun değil mi ya? Lan neyin hasarı bu böyle ya?
科学者はいろんな意見に耳を傾
Gerçi bende de var. Salak gibi tuttuk da şey yaptık. Silvana'yı hafife aldık. Y S S devam edersin diye. Ben ikiye bölerim ben de.
いつか必ず。
Yavşaklara bak la. Vay yavşaklara bak la. Lan oğlum öt. Ey yavşağa bak lan, yavşağa bak, yavşağa. E oğlum sen şimdi nane yemedin. Bundan sonra ben sana oynamam mı?
設計図をチェックしよう。
Ben sana oynamam mı şimdi yavşak? He? Vay senin ben anan.
彼らには報復以外の選択肢がないね。
Yavşak Y S S oğlum. Sen şimdi benim elimden çekeceğim var mı olacak oğlum? Dur oğlum sen, seni de keseceğim. Sen rahat ol. Biraz da senin de
僕の計算ではこの戦いに勝
kaplumbağaya gideceğim.
いろんな意見に耳を傾けるべきだ。
Burayı aç arkadaşım gel.
いつか必ずみんながびっくりする。
Burayı aç, bunlar rahat durmayacak. Kuleye oynayacaklar. Kader saatiyle devam edeceğim yani.
アイディアが
Yukarıya daha hiç gitmedim, farkındayım. Hemen şimdi birazdan soklanmaya başlayacaklar. Onun da farkındayım.
万歳。
Ormancı yukarı hiç gelmedin ormancı. Bak. Dedim ve anında hemen başladılar.
彼らには報復以外の選択肢がないね。
Oğlum çıkamıyorum çıkamıyorum buradan çıkamıyorum, şuna baksana.
Ben şuradan bir alayım. Şunu da yiyelim. Tamam. Çok güzel. Çok güzel oldu bu. Şuradan hemen abi kristali ver. Buradan hemen direkt yukarı çıkacağım şimdi. Neyse boş ver onu. Tamam o da gitti. Ölmedi mi lan? Ölmedi. Gatot! Gatot! <clears throat> Eudora da akıllı asasını çıkmış. Ses de biraz bozuk, hala hala sesim çıkmıyor ya. Ben gözünü seveyim, o nasıl bir şey ya.
この戦いには勝てるよ。
Bir kaplumbağaya bak şuna.
意見に耳を傾け
Adamlar sağlam abi, ne öyle. Gözünü sevdiklerim, adamı tutamadım. Adamı tutamadınız değil mi? Adamı tutamadınız. Bende de var şimdi hata. Ben şurada, orada red'e attım.
湧いてきた。
Orada ben red'e attım. Kaplumbağaya onun gireceği hiç aklıma gelmedi. O girene kadar dedim tazeler. Böyle olmayınca da.
僕の計算ではこの戦いには勝てるよ。いつか必ずみんなが
Kardeşim çalının içine bir baksan. Çalının içine hiç bakmadın. Yapma be, bu da hazırda. Lan oğlum. Lan ne yavşak adamsın lan. Ne yavşak adamsın lan sen lan Y S S.
Ben de seni ikiye bölmezsem oğlum, ben de seni ikiye bölmezsem var ya. Y S S yavşa, Y S S yavşa.
選択肢がないね。
Almış mı da? Almış mı bunu, almış.
科学者はいろんな意見に耳を傾けるべきだ。
Anam çıt kırıldım kardeşim. Ne yapayım yani Hanabi.
セックスを
Dördü de orada, siz oradasınız tamam mı?
彼らには幸福以外の選択肢がないね。
Lan oğlum Y S S. Van Van neyine güvene böyle kule altına girdi onu anlamadım da.
にはこの
Yapmayın oğlum lan. Bu kadar büyücü varken yapmayın lan.
いつか必ずみんながびっくりするような発明をしてみせる。
Nerede o? Al işte. Onu yapma işte lan. Çık gözünü seveyim çık. Çık. Çık çık çık. Kule gitmiyorsunuz ki ya. Kule gitmiyorsunuz ki bak ya. Lan Hanabi, lan Hanabi. Lan Hanabi ben sana ne diyeyim lan.
Abi kuru kuruya gidip ölmemizin bir anlamı yok ya. Kuru kuruya ölmemizin bir anlamı yok ya. Gidip boş boş ölüyorsunuz ya. Vallahi bak ondan sonra ultim yok ki buna.
科学勉強
Yapma lan. Büyü direnci çıkmış bir de. Vay yavşak vay. Vay yavşak vay. Yavşak vay. Tamam var ya, dört kez ping yüzünden öldüm. Tamam. Girme oğlum oyuna o zaman, ne diyeyim.
僕の計算ではこの戦いには勝てるよ。
Van Van ne alemde? Van Van bayağı kasmış aslında da. Bunlara desem ki gelin beni destekleyin de şu Lord'u alayım desem almıyor.
設計図をチェックし よ
Alamam yani. Kime hangisine güveneyim de gireyim. Kardeş istediğin kadar destek çık.
う。アイディアが湧いてきた。必ずみんながびっくりする。
Benden önce bastı. Benden önce bastı.
彼らには
Geç şunu çok ya.
科学万歳。意見に耳を傾けるべきだ。
Bu yavşan kaç saniyede bir dönüyor şeysi. Kanka görüşün var, görüşün, gözünü seveyim. Ne yapıyorsun? Görüşün var ya. Ne yapıyorsun? Görüşün var ya.
さあ、
Lord'a gir lan. Lord'a gir. Lord'a. Lord'a alabilir miyiz ikimiz? Alamayız.
必ずみんながびっくりするような発明をしてみせる。科学万歳。
Ulan lan. Düz vuruşlarla büyük bir ihtimal keseceğiz de. Hayır, geri çekil oğlum. Hepsi ayakta, şimdi girilir mi ya?
僕の計算ではこの戦いには気をつけて。
Ya oğlum aman girilecek zaman var, girilmeyecek zaman var. Lan adamda çarpı var hala la. Tamam geri çekilin, tamam aldınız işte, geri çekilin lan. Buna ulti açtırırlarsa oyun biter ha.
科学者はいろんな意見に耳を傾けるべきだ。
İyi. İyi en azından. Kesin bari çok fena oldu. Project ne yapıyorsun burada Project?
彼らには冒険者じゃないね。
Eudora burada bir yerde çaldı mı ki acaba?
ような 発明をし て
Ne yapıyorsun oğlum geri zekalı. Beyinsiz öldüreceğim diye tuttu fiskesini attı ya. Al işte. O mal ya, karşıda mal. Ben iyi de dedim ki ilk önce iyi başta güzel oynuyorlar dedim. Tamam. Kostümleri mostümleri görünce bak. Bunlar iyiler dedim. Adamlar sadece dört tane de bir adamlar var ya, bakalım şuna ya. Korkularından Büyü direnci çıkmayan kalmamış herhalde. Bu değil de ben yeni fark ediyorum ha. Biz dört büyücü girmişiz. Bizde de var yani. Bizimkilerde de var yani salaklık. Lan Y S S oğlum ne yavşak adamsın sen ya. Ha, ne yavşak adamsın sen ya. Oğlum ne yavşak adamsın Y S S. Bunu ver bir tanem. Ölüyorsun orada. Hiç haberin yok ha bu durumdan. O ölmeyecek zaten ona da. Silahına da burada bir yerde pusuyor herhalde. Eudora senin de anan. Geri çekil. Böyle olmayacak abi. Bundan sonra böyle hepsi belli. Tek yiyeceğiz. Lan yavşağa bak lan yavşağa bak. Yavşağa bak yavşağa.
彼らには幸福。
Mid'den hadi saldırın ben size hadi. Mid'den saldırın hadi. Saldır.
みんないるようなはず。
Hiç uğraşamam şimdi şuraya bir yetişeyim de. Abi oyalanma oyalanma oyalanma. Saldır oyalanma.
長く万歳。
Saldır abi saldır. Saldır da bitsin. Ha.
計算。
O yavşak Y S S'ye oyun vermek istemem yeter. Gayet sinir edici. Gayet sıkıntılı bir maç. Yani mükemmel irite ettiler adamlar. Başka hiçbir şey yapmadılar. sekiz nokta iki ile M V P oluyorum ya. Bak hele o kadar vasat bir oyun yani. O kadar vasat bir oyun. Khufra iyiydi Khufra ya. Khufra'yı sevdim yani. Y S S'ye atmasaydım iyiydi. Neyse. Görüşmek üzere bir dahaki maç. Kendinize çok iyi bakın. Ortalıkta hastalık dolanıyor. İyileşin oğlum, iyileşin, öyle kendinize bakın yani.